Merhaba arkadaşlar. İki doğrunun oluşturduğu açılarla yine beraberiz. İki doğru bir kesişim noktasında dört farklı açı oluşturuyor. Ters açılar iki doğrunun tek nokta kesmesiyle oluşan açılardır. Ters tarafa bakan, ters tarafa bakan açılar ters açılardır. Yani bu sağa bakarken bu sola, bu yukarı bakarken bu da aşağıya bakıyor. Burada önemli olan buradaki iki doğrunun AOC noktasının doğrudaş, BOD noktasına doğrudaş olması çok önemlidir. Aşağıdaki örneğimize bakalım. Bize burada gene kesişen iki tane doğru vermiş. O zaman 110 derecelik açı yukarıya bakan, 2x eksi 10 derecelik açı aşağıya bakan, bunlar birbirine eşit. 2x eksi 10 ile 110'u birbirine eşitleyeceğiz. Buradaki 10'u karşıya artı 10 olarak attığımızda 2x eşittir 120 derece. X buradan 60 derece bulmuş olacağız. Şekilde BA, CA ve BC ile oluşturulan ABC üçgeni verilmiş. ABC üçgenini gördük. Hemen burada kesişen iki tane ışın var. 70 derece yukarı baktığı için bunun tersi alt taraf 70 derece olacak. Devam edelim. ABC ve BCA eşitmiş. ABC açısı yani bu açıyla bu açı birbirine eşitmiş. O zaman her iki kenar birbirine eşit ve bunlar bir ikizkenar üçgen oluşturur. Elimizde iki tane açı var ve 70 derece var. 180'den 70'i çıkarıp 110 dereceyi iki parçaya bölersek buradaki açıların her birini bulmuş oluruz. Devam edelim. Paralel iki doğru ile bir kesenin oluşturduğu açılar. K paraleldir L demiş. K L'ye paralel. Paralel doğruları zaten biliyoruz. Sonsuza kadar birbirini kesmeyen ve aradaki uzunluğun her zaman eşit olduğu doğru parçası veya ışındılar. M doğrusu kesen olmak üzere. Burada ters açılar demiş bir numara olarak. A C'ye eşit. A C'ye. Aynı nokta üzerinde birbirini 360 dereceye tamamlayan açılar arasında bakılır arkadaşlar ters açılara. Ters yönlere bakacak. A C'ye, B de D'ye. Alt tarafa geçtiğimizde E G'nin tersinde, F ise H'nin tersinde oluşur. İkinci durumumuz yöndeş açılar. Yöndeş açılarda da aynı yöne bakacak açılarımız. A ile B demiş. A E'ye, B F'ye, C G ile, D de H ile yöndeş açıları oluşturmakta. Üçüncü durumumuz iç ters açılar. İç ters açılar Farklı doğrular üzerinde ve ters yöne bakan. Mesela D'nin tersinde duran, bak H yöndeşi, tersi F. Aslında burada bir Z yaptığımızda içinde kalan açılar bize iç ters açıları oluşturur. Diğer taraftan da bu şekilde geldiğimizde C ile E bir iç ters açı oluşturur. Dış ters açılar A ile G, B ile de H. Birbiriyle zıt yöne bakan ve iki doğrunun içinde kalmayan dışarıda duran açılarda bize dış ters açıları oluşturur. Ve bu açılar birbirine eşit uzunluktadır. Sıradaki konumuz pratik kurallar. Bu soruları çözerken çok sıklıkla kullanacağımız kurallar arkadaşlar bunlar. Bunlardan birincisi U kuralı. İki paralel arasına dikkat edelim. İki paralel. Önemli olan nokta bu. D ile K noktası ne olacak birbirine? Paralel. Neydi paralellik işareti? Yatay olarak iki tane çizgi çiziyorduk. Bir başka doğrunun kesişmesiyle oluşur ve karşılıklı açılar toplam 180 derecedir. O zaman burada yatayda duran bu açı ile şu işaretlediğim açının toplamı 180 derece. Aynı şekilde sağ tarafa geçtiğimizde bu açı ile bu açının toplamı yine 180 derece eşit olacak. Alttaki örnekte daha net anlayacağımızı düşünüyorum. Bize AB, EF, DC'yi birbirine paralel olarak vermiş. Bakalım AB, EF, DC. Arkadaşlar bunları birbirine paralel vermezse eğer bu kuralların hiçbirini uygulayamayız. Bakalım. İlk başta şuradaki açımızı bir bulalım. En kolay şu açı bulunacak gibi duruyor. 155 ile bu açının toplamı 180 olacağı için 180'den 155'i çıkaralım. Aradaki fark 25 derece. Burayı bulduk 25 derece. Şimdi şu çizdiğim yerde U'yu gördük mü? Şurada. 105 ile şu büyük açının toplamı 180 olması lazım. O zaman 180'den 105 çıkaralım. Bizim elimizde 75 derecelik bir açı kaldı. Şu küçük olan yer 25 derece olduğuna göre 25'i de bundan çıkarırsak eğer aradaki şu bize verdiği pembe işaretlediğim noktayı 50 derece olarak bulmuş olduk. Hemen altındaki sorumuza geçelim. ED AB'ye paralel. ED AB'ye paralel. Evet ama hocam burada ne U var ne bir şey var. Burada ne yapacağız burada? Arkadaşlar bunlar paralelse eğer ne demiştik? Sonsuza kadar birbirini kesmeyecek. Yani biz bu iki doğruyu sonsuza kadar bu şekilde ne yapabiliriz? Uzatabiliriz. Uzatalım.
Bize soru işaretiyle gösterilen açıyı sormuş. Hemen şuradaki açıyı bulabilir miyim? Şurada bir U kuralı gördük mü? Burada bir U kuralı var. Burada gördük. 180'den 155'i çıkaralım. Evet, 25 derece bulduk. Burası 25 derece. İç ters olan şu kısımda 25 derece eşit. Aa, burada da bir iç ters açı var. Evet. Buraya da 180'den 125 çıkaralım. Elimizde 55 derecelik bir açı kaldı. Burası da 55 dereceye eşit. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olacağı için 55 artı 25 derece eşittir 90 derece. 80 derece. Evet. Oradan bir ses duydum. 80 derece dediler. Teşekkür ederim beni düzelttiğin için. 180 dereceden de 80 derece çıkaralım. 100 derece bulduk. Devam ediyoruz. Hop, yeni bir kural. Z kuralı. Bir başka deyişle iç ters açıların özel adıdır diyebiliriz. Arkadaşlar burada Z buluyoruz. Her zaman Z olarak vermez bize. Ne verir? Dikeyde N olarak verir. X, Y der. Neymiş bunlar? İçeride kalan açılar birbirine eşitmiş. Hemen örneğimize geçelim. D ve K paraleldir. Burada D'nin K'ye paralel olması bir numaralı şartımız. Şurada Z kuralını gördük mü arkadaşlar? Bunu biraz daha renklendirelim. Demek ki bu iki açı birbirine ne olacak? Eşit olacak. 80 eşittir 3x eksi 1. Eksi 1 bu tarafa artı 1 olarak geçer. X'ini topladığımızda 81 eşittir 3x. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde 27 eşittir x. Yani x'i biz 27 derece bulmuş olduk. Diğer kuralımıza, pardon, diğer örneğimize geçelim. Şekilde K, L'ye paralel. Yatayda gördük K, L'ye paralel. M kesen. Belli zaten. Verilen ölçülere göre A, B, X ve Y yerlerine yazacak açıları hesaplayınız demiş. Burası 40 derece olduğu için aynı yöne bakan A ile 40. O zaman burası da 40 derece. Bunlar ters yöne bakıyor öğretmenim. Evet, burası da 40 derece. Bunun tamamı yani şurası 180 derece olacağından buraya ne kaldı? 140 derece kaldı. Evet. 140 da B aynı yöne bakıyor. O zaman B de 140 derece. Ama Y ile B ters. Evet, iç ters. Bu da 140 derece o zaman. Ve bütün açıları ne yapmış olduk? Bulmuş olduk.
Yeni kuralımız M kuralı. M kuralında olay yatayda verilen bu iki doğrunun birbirine E paraleldir F yazıyor burada. Çok net gözükmüyor ama şöyle bir daha yazalım. E paraleldir F olması. Burada arkadaşlar sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıya neymiş? Eşitmiş. Bak sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıya eşitmiş. Örnekte daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. A, B, D, C paralel vermiş. A, B, D, C paralel vermiş. Evet, iki tane paralel var. Şimdi ne yapacağız o zaman? Hop sağa bakan bir açı buldum. Hop sağa bakan bir açı buldum. Hop sola bakan bir açı buldum. Sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşitti. O zaman x artı 55 eşittir 95 derece. 55'i karşıya eksi 55 olarak attık. 95 derecem var. 55 de borcum var. O zaman elimde kalan 40 derece. X'i bulduk. Aşağıdaki şekillerde A ve CD'ye paralel olduğuna göre X açılarını bulunuz demiş. A şıkkından başlayalım. Sağa bakanların toplamı sola bakan eşit olacağı için 20 ile 55'i topladık. 75 derece bulduk. Çok da basitmiş. B şıkkına geldik. Sola bakanların bu sefer sağa bakanın toplamına eşit olacağı için X ile 45'in toplamı X artı 45 eşittir 105 olacak. 45'i karşıya eksi 45 olarak attığımızda x eşittir 105'ten 45 çıktı. 60 derece olarak bunu da bulmuş olduk. C şıkkına geldiğimizde burada biraz daha karışık bir işlem daha var. Evet, önce şu açıları bulmam lazım. Niye? Çünkü benim açılarım hepsi şu an sağa bakıyor. Önemli olan neydi? Bir kısmının sağa, bir kısmının sola bakmasıydı. O zaman burayı tamamlayan açımız şurası kaç derece? Hemen 180'den 45'i çıkararak, pardon 145'i çıkararak 35 derece bulduk. 180'den 115'i çıkararak burayı da 65 derece olarak bulduk. Şimdi sola bakanların toplamı sağa bakanın toplamına eşit işlemini yapabiliriz. 35 ile 65'i toplayalım. 65, 5 daha 70, 30 daha 100 derece x'imizi bulmuş olduk. Hızımızı kesmeden devam ediyoruz. Az kaldı arkadaşlar. Sıkıldınız biliyorum ama biraz az kaldı. Bitmek üzere. Aşağıdaki şekillerde verilen x açısını bulun. Zaten hep de x'i soruyorlar. Ne yapalım burada? X'i nasıl bulalım? İki tane doğrumuz var. Bunları birbirine paralel vermiş. Bilinen açılardan bilinmeyen açılara yöneleceğiz arkadaşlar. Kural bu. Burayı uzattık.
105 derece olduğu yerdeki şu açımız, bak U kuralı var burada. Gördük mü bu kuralını? 180'den 105'i çıkaralım. 75 derece. 75 derece bulduk burayı. Burada iç ters açı olacağı için şuradaki işaretlediğim yerde 75 derece. 125 derecenin tamamlayıcısı 180 dereceye tamamlayıcısı açısı. 180'den 125 çıkardık. Elimizde kalan 60, 55 derece. Her ikisini topladık. 130 derece eşit oldu. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olacağı için 180'den 130'u çıkardım. 50 derece olarak buldum. B şıkkına geçelim. Gene B şıkkında da birinci yani A şıkkına benzer bir işlem yapacağız. CD ışınını uzattık. Arkadaşlar şurada U kuralını gördük. Buradaki açımız 180 derece tamamlayacağı için 180'den 110'u çıkardık. 70 derece olarak bulduk. Burası 70 derece. Şurada kalan iç açımız iç ters açı olduğu için burası da 70 derece eşit. Şu küçük C açısının üçgen tarafına bakan kısmı tamamı 180'den olduğu için 180'den 150'yi çıkaralım. 30 derece olarak bulduk. Bir üçgenin iç açıları toplamı. Şurada şöyle bir üçgen çıktı arkadaşlar. Burası x, burası 30, burası 70. 70 ile 30 topladık. 100 dereceye eşit. 100 x'e topladığımızda 180 olması lazım. X'e düşen 80 derecedir. Geçelim hemen altındaki sorumuza. Arkadaşlar burada iki tane U yapmamız lazım. C noktasından A, B ve ED'ye paralel bir doğru çiziyorum. 155 derece ile şu taradığım açı toplamı 180 olması için 180'den 155'i çıkardım. 25 derece buldum. Bu kısım 25 derece eşit. Şuradaki kısım içinde 180'den 125'i çıkardım. 55 derece buldum. Burası da 55 derece bulduk. 25 ile 55'i topladığımızda 80, 90, 80 derece. Evet. 80'de karar kıldım. Son. 80 derece olarak bulduk x açısını. Bu birinci durumumuzdu. İkinci durumumuz sınıfta. AB paraleldir ED'ye demiş burada. Unutmayalım. C'yi de bu kuralı göz önüne alarak çizdik. Gelelim diğer kuralımıza. Zigzag kuralı. Zigzag kuralı daha basittir. İki paralel arasında kalan sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşittir. A, M kuralına benziyor mu? Evet, M kuralına benziyor.
Hemen gördük. İlk bakmamız gereken şey AB ile CD birbirine paralel mi? Bakıyoruz. Hop paralel. Şimdi sağa bakanları ayıralım. Hop sağ 1, sağ 2, sağ 3. 35 artı x artı 30. 35 artı x artı 30. Bu kime eşit olacak? Sola bakanlara. X, x eksi 20. X artı x eksi 20. Hemen düzenleyelim. 65 artı x eşittir 2x eksi 20. X'i bu tarafa attık eksi x olarak. Eksi 20'yi buraya attık. Artı 20 olarak gitti. 85 eşittir x'ten x'i bulduk. Ceyhan 85 derece çıktı. Evet arkadaşlar, bu konu anlatımının sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.